Evet, hep birlikte 10. soruya baktık. Kare şeklindeki özdeş fayansların diyor kenarlarının çakıştırılmasıyla kaplanmış kare şeklinde bir zemin gösteriliyormuş arkadaşlar. Ve de bir tanesi 8 desimetreymiş. Bunun alanını bizlere soruyor. Alanı olduğu için biz şöyle bir yol izleyebiliriz. İlk önce burası 8, burası 8 ise bu 8'lerden kaç tane olduğunu bulmamız lazım. Yani bir tane 8 var, bir tane daha 8 var. Burada 8'in kuvvetleri var. Fayanslardan birinin uzunluğunu bulabiliriz. Yani şöyle 8, 8, 8, 8, 8, 8. Toplam böyle arkadaşlar baktığınızda 8 kere 8 64 olması lazım. Yani burada iki tane 8 var gördüğünüz gibi. Bir de şu tarafa doğru bakalım. Burada da baktığımızda iki tane 8 daha var burada. Ben buradaki alanlara bakacak olsam demek ki kaç tane 8 olacak? Yani alanı bulurken bir 8, bir 8 daha, bir 8 daha toplam 4 tane 8'i çarpmam lazım değil mi? Yani 8 üssü 4'ü işaretleyen, C'yi işaretleyen arkadaşlarım 10. soruyu doğru yapmış oldular. Hemen 11. soruya geçtik ve iki kardeşin boylarındaki arasındaki farkı gösterdiler. Bir yıl sonra bu kardeşlerden biri 8, diğeri 10 santim uzadıysa boylar arasındaki fark ne olabilir diye sorduk. 2 santim azalabilir, 2 santim artabilir. Yani çünkü bunların arasında 2 santim olduğu için boyları arasındaki fark 14'e çıkabilir, 10'a da düşebilirdi. Şıklarda 14 olduğu için hemen A şıkkını işaretledik ve hemen 12. soruya geçtik arkadaşlar. Hande bir mağazadan satın alacağı bir üründe kredi kartı kullanırsa 6 taksit yapabiliyormuş. Nakit para kullandığında taksit sayısı azalıyormuş. Gördüğünüz gibi. Nakit para ile satın almış ve de 4 taksite bölmüşler arkadaşlar. Kredi kartı kullansaydı 6 taksit yapacaklardı. Ve de 42 TL eksik olacaktı o zaman diyor. Yani eğer kredi kartı kullansaydı. Şu an ödediği 42 TL eksikmiş. Yani o zaman biz şöyle bir şey düşüneceğiz. 4'e bölündüğü zaman şıkları tek tek de deneyebiliriz. 4'e bölündüğü zaman ve 6'ya bölündüğü zaman arasında 42 TL fark olan şıkkı işaretleyeceğiz. Biz de 12. soruyu tek tek deneyelim o zaman. 12. soruyu hemen bir 4'e böldük arkadaşlar. 4'e bölünce 4 taksit oldu mu acaba? Bakalım 4'e bölünüyor mu? Son iki rakamına baktım. Bu sayı 4'e bölünmüyor zaten. Kafadan A şıkkını hiç düşünmeden eleyebilirsiniz. <coughs> Hemen bunu 4'e böldük.
114 seçeneği çıktı. Hemen 456'yı bir de 6'ya bölüyorum. İçinde kaç defa var diye. Hemen o zaman da 36, 76 oldu. 114 ile 76 arasında kaç fark var arkadaşlar? Hemen 114'ten 76'yı çıkartalım. 38 fark oldu. 42 olmadığı için Bursa'yı eledik. Hemen Ceyhan'a bakalım. Ceyhan'ı gittik 4'e böldük. 4'e böldüğümüzde 122 elde ettik. Bir de 6'ya bölünüyor mu diye baktığımızda rakamlarını topladım arkadaşlar, 20 yaptı. 20 olan bir sayı 6'ya bölünmez ki, değil mi? O yüzden Ceyhan da gitti. Hemen geriye tek şık Denizli kaldı. Bakalım Denizli olacak mı? 4'e böldüm hemen. İçerisinde bir defa var. Onun içerisinde 2 defa var. 24'ün içerisinde 6 defa var. Yani 126'yı bulduk 4'e böldüğümüzde. Hemen şurada da 6'ya bölüyorum 504'ü. 6'nın içerisinde 8 defa var dedik. 48, 24 kaldı. Bunda da 4 defa var. Bakalım eğer ki 42 sonucuna ulaşırsak doğru cevabımız bu olacak. Evet, ulaştık. O halde doğru cevabımız Denizli oluyor. D'yi yapan arkadaşları da tebrik ediyoruz arkadaşlar.